Bir şey
Erkan.
Evet, sağ olun başkanım. Evet, şimdi gelelim bizim Ahıska Türkleri temsilcisi abimiz, büyüğümüz Orhan Kalem abime. Hoş geldin, sefalar getirdin Orhan abi.
Sağ olun Erkan'cığım.
Söz hakkı sende hocam. Buyur.
Erkan'cığım, böyle güzel bir günde, güzel insanın içerisinde gerçekten <clears throat> Ahıska'yı anlatmak çok zor. Çünkü Ahıska'nın dramını bu güzel programda gerçekten insanların moralini bozmak değil. Bugün öncelikle <clears throat> 29 Mayıs İstanbul'un fethi, bizlere bu fethi bahşeden, peygamberin hadisine nail olmuş bir milletin evlatları olarak öncelikle Ulu Sultan'ı rahmetle yad ediyoruz. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'ni 29 Mayıs İstanbul'un fethi biliyorsunuz.
Evet.
Ayrıca böyle güzel insanlar, güzide insanları bir araya getiren ve bu kültürümüzü yaşatan, yansıtan, Avrupa'da nesillerimize aktaran Kanal Avrupa'ya ve siz değerli kardeşim Erkan Bey'e gerçekten katkılarından çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Siz sağ olun.
Erkan'cığım, ben baştan bir pazarlık edeyim. Başkanlarım beni bağışlasın. Biraz Ahıska deyince tabii 80 yıllık, Yani 80-90 yıllık dramı ne 3-5 dakikayla benim dilim döner ne de biz programın içerisinde vakit olarak yeterli gelir.
duruyor.
Ama size birazcık Ahıska'dan gerçekten bu acı dram ve acıyla yoğrulmuş, gözyaşıyla yoğrulmuş bölgeden birkaç sizlere not aktarmak istiyorum.
Tabii.
Önce bir kere Ahıska nedir? Belki stüdyodaki konuklarımız bunu pek birçoğumuz bilir ama ben kısaca arz edeyim. Ahıska, Gürcistan toprakları içerisinde Türkiye sınırının 30 kilometre uzaklıkta Osmanlı döneminde Sancakbeyli olan büyük bir vilayetin adıdır. Ahıska Selçuk'la birlikte Türklerin Anadolu gelişinde 1071'de biliyorsunuz Sultan Alparslan Malazgirt'ten Anadolu'ya girdiğinde 8 yıl sonra da tekrar Posof fethedilerek, Ahıska bölgesi fethedilerek ve Türk tarihiyle, yani Anadolu Türk tarihiyle Ahıska'nın tarihi aynıdır.
Evet. Evet.
Daha o tarihte Erzurum ve birçok Anadolu'nun birçok bölgesi, Karadeniz bölgesi veya başka bölgeler fethedilmişken Posof fethedilerek Türk yurdu oluyor. Ki bunun şöyle şeyimiz görebiliyorsunuz. Önce ben kısaca Ahıska'yı arz edeyim, ondan sonra Bakın, evet, dergimizin burada 960.
dergimiz.
yıl dönümü kutlandı Ahıska'nın. Dolayısıyla bu bölgenin içerisinde aynen şöyle bir yazı ben size kısaca arz edeyim. 71'de Malazgirt fethediliyor. 71'de Sultan Alparslan, Selçuklu Sultanı, 75'te İznik alınıyor ve 80'de Posof, Ahıska bölgesi fethediliyor.
Evet.
Haritaya bakarsak aslında kuzeyde Batum, ortada Ahıska, güneyde Kars üçgeni Anadolu'nun Kafkaslara açılan ileri uçları, kaleleridir.
Evet.
Ve bunun da ön karakolu Ahıska'dır.
Ahıska çok önemli bir tarihte önemli yere sahip. Çünkü Kafkaslara açılan kapıdır Ahıska. Fakat Ahıska'yı böyle kısa özetledikten sonra ben size Ahıska'nın dramı ile ilgili, bu Ahıska nedir? Yıllardır televizyonlarda, ekranlarda, değişik değişik kanallarda Ahıska konuşuluyor zaman zaman.
Evet.
Özellikle son yıllarda gündeme geldi. Ahıska hiçbir savaş kuralının dahi uygulanmadığı, zalimce, hunharca, tabirini bağışlayın, kusura bakmasın, alçakça bir oyunla 1944 yılının 14 Kasım'ında bir gece bütün eli silah tutan Ahıskalı erkekler savaştayken, yani Rus, çünkü o dönemde Rusya topraklarına ait olduğu için 1923'ten sonra Ahıska Rusya'ya kaldığında bütün eli tutan insanlar askerdeyken bir gece böyle bütün köyler sarılarak planlı bir şekilde 2 saat içerisinde varınız yoğunuz ne varsa, bakın düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Bir köyde bacınız, diğer köyde kız kardeşiniz, bir başka köyde babanız. Böyle 2 saat içerisinde bu insanlar hayvan vagonlarına doldurarak Orta Asya'ya sürülüyor. Tabii bu vagonlar içerisinde insanlarımız hastalıktan, çoğu bacılarımız, af buyurun, hayadan, VC'si, çünkü hayvan vagonlarında bir ihtiyaç giderecek bir şey yok.
Evet.
Birçoğusu hastalanarak ölüyor burada. Doğum yapan bacılarımız ölüyor.
Çok acı bir olay tabii ki.
Hatta ben kendisini bu eğer izliyorsa buradan teşekkür ve tebrik ediyoruz. Düsseldorf Başkonsolosumuz Fırat Sünel Beyefendi Ahıska Dramı'nın adına bir kitap yazdı.
Evet.
Birçok kardeşimiz de Ercan Bey
Evet.
Evet.
sağ olsun derneğimizde geldi.
Derneğimize geldi zaten.
İmza günü yaptık, evet, o konuda.
Evet. Ve bu kitapta gerçekten bu acı bir şekilde anlatılıyor. Çocuğu için acaba aylarca, 2 ay hayvan vagonları içerisinde sürülen bu insanı acaba çocuğuma bir ekmek parçası, bir su alabilir miyim diye indiğinde vagondan bir daha o vagona binemiyor ve yavrusu o vagonda kalıyor. Böyle bir dram, böyle bir acıyla 400 bin insan Orta Asya'ya sürülüyor ve 1970 yıllara kadar, 70'li yıllara kadar, Brejnev dönemine kadar bir köyden diğer köye dahi gidemiyorlar. İşin ikinci perdesi, <clears throat> niye kalleş dedim? Şundan dolayı dedim, af buyurun. Bu insanlara Türkler Almanlarla bir oldu. Sizi saldıracaklar. Dolayısıyla buraları alacaklar. Onun için biz sizi koruma amacıyla böyle bir kalleşçe oyunla bildiriyorlar. Halbuki 1944'te savaş bitmiş. Hitler yenilmiş.
Evet.
Ve Ruslar tüm Doğu Avrupa istila etmiş. <clears throat> Ve döndüğünde onlar için savaşan, yani Ruslar için savaşan Ahıska insanı, Müslüman Türk insanı döndüğünde ikinci bir yıkım başlıyor. Döndüğünde bacısını, çocuğunu, evladını, kardeşini bulamıyor. Kaç yılına kadar biliyor musunuz? 1940-70 yılına kadar bu acı devam ediyor. Ve bir kısmı ölüyor. Hatta bu dergi içerisinde, bizim Ahıska dergisinde bu tip dramlar, acılar anlatılıyor. Sizleri böyle güzel günde bu tip dramlarla fazla şey yapmak istemiyorum.
Yok hocam, bizi bilgilendirdin. Ne güzel böyle.
Evet, yani Ahıska böyle bir acının,
Hocamıza büyük bir alkış rica edelim.
Yani çünkü aramızda hani televizyondan izleyen insanlarımız da, Ahıska'yı bilmeyen insanlarımız da vardır muhakkak. Onlar da bu arada bilmiş oldu.
Evet, ben bu Ahıska neden önemli diyeceğim dediğinizde ben onu kısa bir bizim Gülalı şair, Hanaklı Gülalı Ahıska düştüğünde 1800'lü yılların sonlarına doğru şöyle bir dörtlük yazmış Sultan Murad'a, Osmanlı padişahına, İstanbul'a. Ahıska gül idi gitti, bir ehli dil idi gitti. Söyleyin Sultan Mahmud'a İstanbul'un kilidi gitti. Bu kadar önemliydi. İstanbul dedim ya, şeyin ileri karakoluydu. Kafkaslara açılan bu kadar önemliydi. Bunu şairimiz Allah kanı kanı rahmet eylesin. Ben Bilmiyorum biraz süreyi açtım mı ama eğer ileride Fırsat verirseniz Ahıska ile ilgili bir şiir okuyacağım.
Sağ olun hocam. Yo hocam, olun. Tabii inşallah ileriki Zamanımız daha var hocam.
evet. İnşallah.
İleriki zamanda Hollanda'dan da misafirimiz var.
İnşallah. İnşallah.
Onu da başkanımızı sizlere tabii ki takdim etmek istiyorum. Erhan Yılmaz Bey, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Büyük bir alkış rica ediyorum. En genç başkan galiba, yoksa bizim başkan daha genç sanki.
<laughs> Yok, bizim başkanım daha genç.
<laughs> Şimdi herkes kendi başkanını tutuyor. Şimdi ben bu da... Salındı bahçeye girdi diyelim. Çiçekler selama durdu. Sefil Emrah sana kudur, bağışla geç günahından, yaralı yar, yaralı yar. Sefil Emrah sana kudur, bağışla geç günahından, yaralı yar, yaralı yar. Yar. Sağ olun, var olun. Evet. Bu güzel parçamızda o zaman hocamız Orhan abime gitsin.
Ağzına sağlık Erkan'cığım. Sağ ol, var ol.
Ne güzel bak, kalbimiz birmiş.
Evet, ilahi aşkı ne güzel anlatıyor.
Değil mi? Çok, çok.
Tabii insan aşkını, ilahi aşkı çok güzel dile getiriyor Emrah.
Hocam sizin de ellerinize sağlık. Çok da güzel eşlik ettiniz. Sağ olun, var olun. Teşekkürler. <coughs> Evet hocam, sana gelmişken hocamızın Lünen'de de çok da güzel bir Reise bürosu var. Yıllardan beri yapıyor bu işi. Bir böyle bahsedebilir misin? Lünen'de nerede tam olarak? İnsanlarımız, vatandaşlarımız, Posoflu hemşerilerimiz, o civarlardaki insanlarımız bilip yani bilenler, bilmeyenler duysunlar.
Orhan abiyi zaten herkes tanıyor Erkan. Yani Hiç adresini söylemeye gerek yok.
Kesinlikle. Doğru Değil mi?
Ya.
Gerçekten Seneler boyu gerçekten bu topluma çok güzel hizmetleri yapan çok değerli bir abimiz Orhan abi.
Doğru. Evet.
Yani şimdi kendisi anlatırsa biraz <laughs> yani gerçekten
Fark ettiyseniz o kadar çok mütevazi ki hani Reise bürosu olduğunu bir kere bile söylemedi. O kadar <laughs> mütevazi bir insan. Bir alkış daha rica etsem. Orhan abime.